Hepinize merhaba arklar arkadaşlar. Bugün Fortnite videosu çekiyorum. Çok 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 uzun bir süreden sonra oynamamıştım. Bir geriye bakayım dedim, hem video çekeyim dedim. O zaman nereye gidelim? Gel. Havaalanına gidelim.
Tamam.
Çok oldu ya oynamayalı.
Evet, seninle oynamayalı bayağı bir oldu var ya. Yo, seni, seni sevmiyor artık.
<laughs> Ya oğlum ya o sakat ya, ben ne yapayım sakat.
Evet, sakat o. Hı.
Oğlum Yağız egosundan boğulsun. Bir şey çok kıskanç ve egolu.
Evet. Evet. Kıskanmamı istiyor. Süper kahraman aldı, kıskanmamı istiyor.
<laughs> Bot ya. Mal işte ben diyorum. Öyle sildim onu arkadaşlar.
Evet. Sildin mi? Hı.
Hı hı.
O kadar diyorsun.
Hı, ne yapacağım oğlum ben salaklarla? Eğer çok sevdiğim bir arkadaşım olsaydı biraz daha takılmaya çalışırdım ama çok da sevmiyordum.
Doğru da diyor.
Yani normalde de çok sevmiyordum.
Hı. Hı. Tamam. Dur, çıkmadı buradan ya. A R çıkmadı bana.
Ama çakmakta ben çıktı.
Oo, ben onu çok iyi kullanıyorum var ya.
Ben de. Böyle havada giderken falan şöyle laks diye bir çakıyorum.
Evet. Bir tane bulursan bana da söyle.
Tamam.
Onu çok iyi kullanıyorum çünkü.
Ay şu botların üstünü aramam lazım benim. Öldürüp öldüreyim bir saniye.
Adam var burada.
Elinden de oldu. Sıkma, bir sıkma, bir sıkma, sıkma kanka. Öldüm ben. Vurulmuyor. Ama bunun çakmak tepenin hasarı mı düşmüyor? Aga bu vurmuyor ya.
<laughs> Adam oradan vurdu.
Ben öldüm bu arada, sana yardıma geleceğim ama.
Tamam. Ben buradaki adamı öldürdüm ya. Buradaki adam kolay.
Abi öldüm öldüm öldüm. Botlar benim içimden geçti. Dur alayım şunu, öldürme öldürme.
Ha tamam.
Üstünü araştıracağım.
Tamam. Gir gir gir. Ya build'im yokmuş, koyamadım.
Abi botlar ağzıma ağzıma vurdu. Bakalım neredeymiş şunlar. Arka uzakta. Aldım ben şunu. Pompalıyı da alıyorum.
Tamam.
Şunu da al, salsana, canım yok.
Benim yüz var.
Al sen bomba al.
Neyse, senin de almış.
Benim şimdi onları almam lazım. Öldür onları. Ama ben niye bunu aldım?
Yavaştan almaya çalışıyorum. Alamazsam bilmem.
Tamam, ben şu şey yapayım.
Ana, aa fena vurdu.
A R ile çıkacağım tabii.
Fena vurdu. Ağzıma sıçtılar. Kaç.
Ya botlar çok eğim var. Kör olduk, kör olduk. Biraz kör olduk, çaktırma. Ama ağzına vurdum. Bir daha var.
Ben bakıyorum. Sen kaldır, ben bakıyorum.
Bekle dur. Hepsini öldüreyim. Arıyorum hepsini yani.
Bana ba- bana doğru iki tane geldi. Orada bir tane daha var yandaki odada.
Tamam.
Tamam öldü.
Bir tane A R bana sal. Bir de bir.
Kit var bak.
Tamam, kiti ben basarım. Benim canım daha az. Bu arada ben çakmak tepeni bulamadım ya.
Ben çakmak tepeni çok iyi kullandım az önce.
Keşke bulsaydım.
Havada vurdum adamı. Bak içeride kit var.
Evet. Çok iyi. Heh, tamam gördüm.
Abi şu kalkanı basıyorum, sen kiti bas. Adam neredeydi ya? Şurada bir yerdeydi.
Çakmak tepeni görünce söylersin.
Tamam. Oo, istiyor mu? A W P. A W P değil de silah.
A W P. Yok, onun aynısı bende de var. Sevmiyorum ben onu.
Ben de sevmiyorum. Chest arayalım.
Ha, sana kit buldum bu arada.
Ben de var var basıyorum ben.
Basacaksın. Evet, tamam.
Buldum. Alalım. Çakmak. Bas. Oo, Efsos chest çıktı lan. Efsos chest Scar.
Oo, çakmak tepen çıktı, çok iyi.
Şunu bakalım.
Çakmak tepen çıktı, bayağı iyi. Hem de bayağı.
Ee, şunu bakalım.
Şunu basmayayım elimde. Hmm, bakayım buradan. Çakmak.
Levyeli pump mı kullansam yoksa ben lev lev levyeli pump mı kullanayım yoksa yüklü pump mı kullanayım?
Biliyordum ellilik çıkacak. Biliyordum ellilik çıkacak. Adam var, adam var.
Dur bak, levyeli mi yüklü mü?
Hmm, yüklü.
Adam var. Öleceğim. Yüklüyü sen al istiyorsan.
Tamam.
Sen iyi oynuyorsun.
Ben iyi oynamıyorum yüklü lan. Ben çakmak tepeni çok iyi oynuyorum. Abi bak öldürdüm, yüz seksen attım adama.
Helal.
Bir de adam ikinci sezon galiba, yok. Değilmiş.
Bilmem.
Çakmak tepe, tepeni yokmuş adamın, sniper'ı varmış. Hani şu yeni gelen sniper.
Oo reis.
ellilik buldum.
kırk yedi kırk sende sende.
Öldü.
Helal. Ben ona babada bir vurmuşum çakmak tepen.
Çakmak tepenle. Burada bir tane e, amban dürbünlü tüfek var. Burada bir, bir tane de gece şahini var.
Aşama kırk yedi oldum.
Tamam.
Yeah. Pompalı buldum. Lan pompalı değilmiş, tüfekmiş.
Ha, oradakine bayağı vurdum var ya.
Nerede adam?
Öldü.
Adam nerede?
Öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü? Tamam.
Sniper'ı aldım.
Aa, herkes geldi.
A R'm yoktu. Aa, elini basıp A R'yi alacağım.
O bu ne? Oo, no.
Ha ne?
Merak ettim. Dur oynayayım. Şey. Dur. Dur bunun adı ne lan? Ee, şey. Gece Şahini. Egzotik.
Evet.
Merak ettim oynayacağım.
Altın mı alınıyor? Aşağıda. Adamlar aşağıdan gelmiş. Bana da bu çıktı.
Bekle Scar alma.
Tamam.
Taban. Şaka gibi ya. Tabanca.
Ya çakmak tepenle iki kişiyi çok güzel aldım.
Ne?
Sadece çakmak tepenle vurarak aldım iki kişiyi. Sana dedim çok iyi kullanıyorum çakmak tepeni.
Helal sana. Çakmak tüpünün kullanması çok kolay gibi geliyor bana.
Allah çok güzel. O kadar kolay değil, sen öyle şey yapma.
Böyle
O kadar da kolay değil.
kolumu ağrıdı, dur. Şeyimi değiştireceğim. Oturuşumu.
O kadar da kolay değil, sen o kadar ab abart.
Ana. Salayım.
Senin burada egzotiği bırakmışsın.
Yo. Başka egzotik. Egzotikler çıkıyor mu?
Hayır çekmiyor. Sadece altın mı alabilirim?
Adamlar iki tane egzotik almış.
Adamlar nerede? Adamları gördüm burada gördüm. O yüz on.
Oy lan lan. Sen oynamaya başlamışsın bu oyunu. Ben bıraktım lan oyunu.
Bir kişi. Tek kişi gördüm orada sadece.
Tamam. Lan şey açılmıyor moruk. Ya gel istiyorsan bas.
Tamam basarım. Ve ben şu an adamla ilgileniyorum.
Tamam sen bas, ben adam bakıyorum. Bas bas, shield crack. Shield crack bas. Bas onu bas lan Kayra.
Basmayacağım lan, alacağım ben o adamı.
Ya tamam.
Basma, vur, vurmadan olmasın.
Kaçıyor var mı? Öldüm ki.
Vuruldum.
Ben basacağım onu. <laughs> Moruk ağzıma sıçtı ya. Tut beni, koru beni.
elli içersin sen.
Koru koru tut. Duvar koy. Hemen.
Kurdum. elli de iç.
Tamam.
Ben tutuyorum.
Kaçalım mı, ne yapalım?
Sen bilirsin. Ama ben kaçmayı tavsiye edebilirim.
Tamam gidelim.
Yana şöyle. Arkalayabilirler onu söyleyeyim.
İşte arka geliyor zaten.
Bak.
O yüzden kaçalım. Ya ya şuna girelim. Şurada girilebilen bir yer vardı sanki.
Yok. O, nereye diyorum?
Gel.
Ha evet orası. Oraya girebilir, gireriz. İki kişi.
Dur.
Aynı yere girelim mi? <laughs>
Tamam. Kaç kaç kaç, gördüler bizi.
Aa traktör. Traktör the game. Gel gel gel.
Lan beni al, beni beni adam götümüzün dibine gelmiş.
Hani bekliyorum.
Ağzına sıçtım. Evet.
Vurdum.
Bunun var ya kafası yamult, kafasını yamulttum bildiğin. O yüzden rushlayalım dedim. Aa benim avlama görevim tam.
Scar, çıkartayım mı? Adamın da Scar'ı varmış.
Erittim ben onu. İki tane elindekine vurdum.
Bu, bu sniper çok iyi ya. iki yüz, iki yüz yetmiş, yetmiş beş vuruyor bu.
İyi.
Rastgele tu-, sıkacağım birine tutacak mı acaba? Tutmadı.
Evet. Aa ananı.
Arkadan sıkıyorlar. Bakıyorum.
Abi beni niye vuruyor ya? Beni ben ben niye ben?
Tam bakamıyorum.
Bana tutuyor ya.
Hmm.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yok.
Bilmiyorum.
Adamlar ileride.
At. Hı, olur.
Bakıyorum, göremedim daha da.
Hadi rush rush rush. Ana.
Adamlar aşağıda.
Çaldım hepsini. Oh let's go. Hepsini.
Seni mi çaldı?
Hepsini.
Yuh. Scar'ı alıyorum.
Sıkır bana salsana. Neyse.
Tamam.
Oğlum adamdan ne loot çıktı be.
Evet, loot'a bak. Bak.
Oyunun lootunu bulduk moruk.
Arbalet çıktı falan filan çıktı.
Gel. Al şunu. İki tane hediye var orada.
Sniper alabilirsin.
Basalım.
Tamam, birini bana ver.
Vay sen şu işe ya.
Şunu alma. Tamam, bana alma. Heh, tamam.
Hı.
Dur, benim build'e ihtiyacım var ya.
Moruk bu ne?
Build'im yok benim.
Oo benim var var. Benim baya var. Gel böleyim hepsini.
Az var. Şu üstü de alıp kapatayım. Adam varmış!
Ah!
Adam varmış!
Ananı <laughs>
Böyle kit basıyorum. Hemen hemen kit. Hemen kite başvurdum.
Bas. Tamam bas bas bas. Ben hemen sana yapıları diyeceğim.
Adam, yukarıda adam varmış, haberimiz yok. Ben de yukarı kırıp yukarı kırıp alayım şu şeyi diyorum.
<laughs> Gel seyfe.
Ee, dedim. Yukarıda adam varmış. Şunu alayım, yolda ihtiyacım olur. Kit al, iki tane kit aldım.
Gel benim. Tamam benim yaptığım bıyıktan gel. Dur boş ver yani. Şuraya gel. Benim böyle kırmızı.
Adam ben şurayı kırıp e, şurayı düzelteyim dedim. Adam çıktı yukarıdan.
<laughs>
Fare gibi gizlenmiş.
Mal ya.
Evet salak. Öyle duruyormuş orada. Görmemişiz iki saat biz de.
Lan Sayf gel buraya. Öldüm.
Alana gireceğiz. İkimize de kit vereceğim bu arada.
Bende var bende var.
Tamam. Dur bir dakika.
Nasıl lan? Bak şey oldu, ağacın üstüne düştüm.
Bekle. Ben basayım. <laughs>
Ağacın üstüne düştüm. Oha! Ya bu nasıl şey ya?
İnşallah yetişirim.
Öldüm ben, öldüm.
Tamam, almıyorum o zaman.
İki iki vuruyor alan. Kendim de yiyorum. Öldüm ben.
Almıyorum. Alayım mı? Kartı kartını alayım dur.
İyi de canlandıracak yer var mı ki?
Yok da alayım ben. Hem kiti alırım.
Yok, yoksa niye alıyorsun acaba?
Olsun, belki çıkarım kart.
Burada var ama alan içinde galiba. Neredeyse alanda. Alanın ucunda. Yani al, şeyde işte.
Oha, orada büyük bir fight var. Abilerimiz fightlıyor.
dört yüz metre ileride bir tane var. Yok. Be- bereketli bataklıkta bir tane var.
Oraya gideceğim. Yani, ama orası safe'de mi? Safe'de mi? Giderken
Safe'de, safe'de değil ama e, birazdan şey olacak.
giderken alırım. Koyarım.
dokuz saniye var. Biraz ileride arabayla gitsen daha iyi olur veya yüzerek git, öyle daha kolay olur. Çakmak taşı bir ile çok iyi vuruyordum. Uyandırınca çakmak taşı salabilirsen sal. İyi oynuyorum. Tamam, sen beni aldın ya. Sen beni canlandırdın. Biraz daha şey olsa iyiydi de. iki iki mi vuruyor lan, üç üç mü?
dört olabilir belki.
Ba- ben de iki vuruyordu en son.
O zaman dört olabilir. Bilmiyorum da. Lan.
Sen bu kazmayı niye aldın acaba?
Hoşuma gitti. Sesi hoşuma gidiyor.
Vallahi ben sevmiyorum yani, kötü. Bildiğin zopaya bir tane pala takmışlar olmuş. Palalı balta gibi bir şey işte.
Oy, iki iki vuruyor. Save kapanınca ama daha çok vuracak. Gel koş.
Tamam, koşuyorum. Aa, ben alan yemedim birkaç saniye. iki iki vuruyor alan.
Gel.
Birkaç saniyeliğine alan yemedim ben.
Gel şurada cam basalım.
İkimize de kit salarsın.
Yok lan, kit basmaya gerek yok. Şuradan cam basarız. Nehirden.
Sen bana çakmak taşı bir de mermisini atsana. Tamam. Tamam.
Bunları alalım.
Tamam gel. Yere gidelim. Drop'u düşüreyim mi?
Sen bilirsin işte. İstiyorsan düşür.
Düşürdüm. Al drop'u sen.
Tamam.
Benim lootum iyi. Aa, adam var mı?
Adam var, adam var, adam var.
Tamam, o adam arkadaşım bir kartını alıyor.
Tamam. Sen oyala, ben e, loot'u alacağım.
Alam.
Ben loot'u alacağım.
Gel, kalkan buldum. S M G de buldum.
Tamam.
İstiyorsan al.
Alırım. Sniper buldum. Oo, sniper. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam gel gel.
Sniper da çok iyi kullanıyorum. Elliyi almaya geliyorum.
Kalkan ve şey var burada. Aa, S M G konuşamıyorum. Aa, son bir kişi o.
Hmm. Bir de ben bir de ben fondip buldum.
Son bir kişi.
Fondip buldum.
Geliyor geliyor. Geliyor, rushlıyor koca olan.
Rushlıyor mu?
Ne? Basamasın. O kadara gelmez. Daha çok uzakta.
Tamam. Biraz altta durmaya çalışıyorum. <laughs> Yere bak. Baksana durduğum yere.
Oha lan, bu bir şey atıyor.
O, o kozmetik gibi bir şey. Kozmetik gibi, gibi düşün. Kozmetiğe benziyor. Bomba atan sniper.
Ananın ya. Ne kanser bir şey lan bu. Kaç mermisi var bunun? Neyle çalışıyor?
Yani sniper mermisiyle.
Oha.
Ama bomba atıyor işte sniper mermisi. Vurunca on vuruyor ama patlayınca altmış vuruyor.
Çok O P.
Evet, O P bayağı.
Adam götümüzün dibine kadar geldi ya.
Nerede?
Önümüze bak.
Ha, tamam gördüm.
Yani dikkat et şunu, sniper bombası yapışması sana. Yani yapalım.
Ben sniper'a bakıyorum zaten.
Teşekkürler. Dağıtacağım.
Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Dur tarıyorum. Duvarı kırdığım an vurursun. Rushlamasaydın keşke. Dur ben de geliyorum.
Biraz daha sık.
Bekle.
Olmadı.
Aa, geriye uçtu ama.
Dur bir şey deneyeceğim. Olacak mı bakalım, dur. Anam alttan vuruyor.
Dikkat et, adam çok iyi oynuyor. Çok iyi değil de iyi yani.
Aa Burak bir canım, bir canım. Yemin ediyorum bir canım.
Kaç kaç geri kaç o zaman. Bekle biraz. Araya mermim bitti.
Bir canım adam ben, beni öldürüyor, öldürdüm. Canlandıracak bir yer yok ama sandınız. Çakmak taşımı geri alabilirsin istiyorsan.
Öldün. yirmi can. Şansım var. Heh.
Ya! Abi adamın on iki canı varmış.
Ya.
Neyse arkadaşlar.
Az daha. Az daha.
Videoyu <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.